Şimdi 29 dakika daha oldu.
Hı. O kadar fark etti ha. Fine'la normal arasında.
Yine hala full HD çekiyor da. Yine 15 dakika kazanmış oldu. Sayın abla. İyi valla maç izliyoruz şimdi.
Bence şu geçenlerde.
Bizimkiler oynuyor. Aynen.
Bence şuradan geçenler oradan dönüşler mi acaba?
İyi, sıkıntı yok. Yok.
Hadi daha dikkatli.
Kalkmayız.
Hadi bakalım. Aferin hadi.
Aynen. Ha. Bugün kalacağız, bir de yarın kalacağız. Tamam. Tamam. Bay bay.
Güzel yerleri varmış bu arada.
<laughs> Çok iyi ya.
Ver oğlum, ilk geldiğinde ver. Geç kaldın.
Buradan gelmiş mesela. Ay bayıldım.
Abi ya.
Ya ayıp ya. Böyle de olmaz.
Sen abi onun şansı var mı oynamak ya? Düşman takımda oynamıyor.
Bayılıyor.
Aferin. Bir tane atın oğlum, bir tane at.
Bir tane atın. Rengi nasıl değişiyor seyredelim.
Onları ben
Kuzey. Kuzey. Kuzey.
Emre. Emre.
Konuş konuş.
Konuş yönet.
Ne bileyim. Nereden bileyim oğlum? Oradaki
Sarı olan
Yoğurtla
Aferin lan. Çok güzel.
Öyle yapma. Her sene yenisini veriyorum. Olmazsa kalmıyor. Gerçekten mi?
Ver artık oğlum, geç kaldın.
Efendim. Alo. Efendim. Merhaba. Ya orayla emniyetin oradaki emlakçı ilgileniyor. Orayla konuşabilirsiniz. Emniyet müdürlüğün orada Murat Emlak var orada. Murat Emlakçı'dır. Orası ilgileniyor. Yani ortalama herhalde 25 civarında. 25. İyi günler.
Kartal. Kartal. Tek vur gitsin.
Penaltılar var mı?
Bugün beraber penaltı sonra.
Ver tek.
O şeref son dörtte ha.
Hadi oğlum sen ondan süratlisin. Aferin, aferin lan. Hı?
Böyle 8-10 tane gol attı o.
Bas, aferin.
Ya iyi. Ulan bu Lazlar öğleden sonra kafa çalışmıyor galiba.
Bırakma, koş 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 koş. Vur kaleye bir tane.
Bizi yakalasa.
Aferin lan.
Yakalasa.
Çok.
Geçer onu.
Vur.
Ya 12 mi dediler
Bırakma. Aferin.
Aferin, aferin oğlum. Bırakma, bırakma, yapış. Aferin çocuklar, aferin çocuklar, hadi.
Adam eksik zarar yok.
Geldi mi konu?
Bas, bas oğlum, bas, bas, aferin, bas.
Aldı aferin.
Tamam hadi bay bay. Bay bay canım.
Ortala, kes oğlum.
Vallahi çıktı.
Aferin, korner.
O da güzel.
Ya annen nerede be kızlar? Zeynep nerede?
Adam tutamıyorlar. Bizim yere gelirse gol olur. Çıktı mı? Bir güzel orta. Hadi güzel.
Vur.
Hakan ben
Çok güzel, vur. Bravo. Aferin çocuklar, aferin. Bravo.
konum.
Aferin be.
Bravo.
Sen de oradan da göndersen kapıya yakınsın ya ne bileyim bilemedim.
Biri'nin kafasından döndü vurdu.
Konumu takip ediyorum dediler. Tamam okey. Hayır buradan arka tarafları algıla.
Aferin çocuklar, aferin.
Efendim?
Ya şimdi çok sevdim ben ya. Forma kendinden büyük.
Beri aferin oğlum, hadi bakayım devam.
Kartal tek, Kartal tek.
Bırakma, yapış, bırakma, bırakma, yapış. Aferin, yapış, yapış, yapış.
Etme be.
Geç oğlum geç.
Etme hoca.
Git gel orada ama. Sen her dakika başına oraya gidiyorsun valla.
Merhaba, benim adım İbrahim. 14 milyon takip. Ya.
Kaç dakika oldu?
10 oldu.
Asaf nerede?
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. O kadar kısıtlı çocuğa gol attıramıyorsun.
Tabii. Tabii rahat hemen.
Bas bas oğlum bas. Bırakma aferin. Aferin. Oyna benimle oyna. Yürü.
Oyna kendin yürü. Koş koş koş.
Oğlum yapma be yavrum be.
Uğur yine bir kafa çakarsın bence.
Hadi beri al onu yürü. Çok güzel. Bırakma bırakma. Aferin çok güzel. Ya topa hamle topa.
Yapma be hoca. Hoca.
Topa hamle hoca.
Tam dal yarattı ya.
Abi hırs yapıyorlar işte ya.
Ya böyle terbiyesiz bir adam olabilir mi ya?
Orayı mı gösteriyor? Göremedim orayı. Hazımsızlık böyle bir şey biliyor musun? Ah bu hazımsızlık var ya. 2015 doğumlu çocuklarla oyun oynuyorsun. Ona rağmen zorlanıyorsun, konuşuyorsun.
Vallahi çocuklar daha centilmen, farkında mısın Mehmet?
Evet.
Ha?
Evet.
Gerek yok bunda.
Çok güzel. Aferin oğlum.
Ha.
Sakin. Sakin oğlum işte şu işleri bırakın lan. Aferin. Hadi bakayım. Çok kaçtı.
Evet evet. Sert böyle mizaçlı, sinirlendiğinde böyle sinirli yatan falan filan öyle bir tip gibi.
Evet.
Öyle gösteriyor.
Ya ama yakalasa fotoğrafı çocuğa yazar.
Evet. Balığın tabii parlamanı ani, evet.
Ona da istedi gidiyor.
Balık o kadar ani parlamaz.
Aslında böyle kamerayı tam önüme koymam lazım görmek için değil mi? Tam tersini yapıyorum. Buradan yandan bakıyorum. Şöyle koymam lazım ki bunu. Of, elimi sıkıştırdım.
Benim de koçuma bak büyük oldu. Yükselenim yengeç. Yengecin özel taşı.
Kartal bırakma Kartal. Aferin oğlum. Aferin Kartal.
Ben yerine koydum. Empati yeteneğimi çok güçlü çünkü.
Ne oldu ona? Yüzüne vurdu.
O kim?
Hmm.
Alperen mi o?
Alperen yüzüne vurdu.
Ya rahat etsin diye ben çok sıkmıyorum. Sıksam sabit kalacak ki böyle oynuyorum sağa sola.
Ben en son Mehmet abi bu sahaya geldiğinde burada Fenerbahçe 3-1 yendik.
Hmm.
Şampiyon olduk sonra.
Kim ya? Beşiktaş'ta mı?
Ha.
Sen burada oynadın mı yoksa?
Orada şey 16 grubuyla geldim. Oğlum havada toplar.
Aldı.
İki hafta zaten.
Ah be Kerem bir kesim olsa var ya çok şey yapacağım da.
Vur oğlum vur. Aferin oğlum.
Arkanda.
Aferin oğlum. Yok, hiç önemli değil.
Oldu gibi.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. O bize 2 dakika kazandı. O pası düşünmesi yeter.
Bence şu gelen beyaz araba Zeynep senin annenler. Yokuştan inen. O mu? Sence? Evet.
Bak anam operasyondan çıktı, seni görmeye geldi.
Bas bas Selino bas. Rüzgar bırakma, Rüzgar bırakma. Geçmesin Rüzgar.
Bırakma koş.
Yahu Seyfo hadi oğlum daha dikkatli. Meri tut tut yürü. Yürü kendi yürü kendi git. Aferin ver sola ver sola. Çok güzel aferin. Çok zorladın oğlum. Kendini de yoruyorsun ay be ya.
Yakalamaya çalışıyor. Yakalasın olacak.
Allah Allah. Bitti mi? Hadi gözümüz aydın kulağımız Manisa.